Öyle bir dünya ki her gün on bine yakın çocuk savaşlar, afetler ve hastalıklar yüzünden yetim kalıyor. Bu sayı senede üç buçuk milyon çocuk demek. Onların, yani çocukların payına düşmesin dediğimiz bir fotoğraftan bahsediyoruz. Dünya Yetimler Günü rakamları böyle söylüyor.
Gürcistan, evet, Kafkasya'dan gelen çocuklarımız.
İ H H'nın teklifiyle İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından geçen yıl her Ramazan'ın on beşinin Dünya Yetimler Günü olarak ilan edilmesi dolayısıyla Esenler Belediyesi'nde basın toplantısı düzenlendi. Toplantıda konuşan İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanı Bülent Yıldırım, Türkiye'deki yetim çocukların büyüyünce ne olacaksın sorusuna doktor, avukat dediğini, Suriye'deki yetim kamplarında kalan çocuklarınsa öleceğim ki yanıtını verdiğini ifade ederek savaşta çocukların geleceğinin de öldürüldüğünü kaydetti.
Göre iki yüz milyon civarında çocuk şu anda yetimdir. Kayıtlara geçmeyenlerle birlikte bunun üç yüz milyon olduğunu düşünüyoruz. Hatta dört yüz milyona yakın olduğu rakamını şu anda burada görmüş oluyorum.
Toplantıya ev sahipliği yapan Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu ise uzun zamandır yetimlerle ilgili çalışma yaptıklarını belirterek bu yılda İ H H ile işbirliğine girerek çeşitli ülkelerden gelen yetim çocukları ağırladıklarını söyledi.
Kendisi de yetim olan bir peygamberin ümmetiyiz. Kendisi de yetim olan bir peygamberin ümmeti olduğumuz için bu yetimler insan olarak bize emanet oldukları gibi aynı zamanda Hazreti Peygamber'in de bize emanetidirler.
Toplantıya Kırgızistan, Arnavutluk, Suriye, Gürcistan, Lübnan, Afganistan, Irak, Çeçenistan, Sri Lanka ve Türkiye'den gelen otuz yetim çocuk da katıldı.